O herkes gitti lan oyundan, herkes düştü.
Oyuna ne oldu?
Oyundan herkes düştü. Lan takımda 4 kişinin oyuna gitti.
Abi!
Karşı takımda herkes duruyor ama. 4 kişi var. AFK tek başımayım.
And I come back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and I'm in the back though. Don't even wanna check.
Ben sesimi çok kısmışım. Sesler az mı? Ben yanlışlıkla galiba sesi çok yaptım.
Bir level gank yemedi mi peki?
Bana vur bana. Mavi tarafını tamamen yuvarlak yap. Lan çarpatmadan canım full çıktım.
Sen niye 3 level oldun ya? Riot kafanı gerçekten yaşamak istiyorum ya.
Kuşlar çuku güçlü. Mundo nar mı? Nar mı can? He. Geldim usta.
Ne diyor? Hiçbir şeyim yok ki. Neyse.
Ona avradını. İyi de meç vurdum bence.
Fazla iyi de bu adam flash yer mi onu düşünüyorum.
Flash yok. Q'su da yok.
Niye bu kadar hızlı canı dolduruyor?
Ah kapı.
Adam totem koydu önüme. Efe, Viego
Ne yapıyor orada?
geziyor buralarda.
Çok gold'um var. Şimdi golda ben şu an güzel bir tane.
Viego galiba zorla kill aldırmaya çalışıyor. Lux. Ya ciddi misin ya? Ya
Ona adam altı oldu gözümün önünde.
geldim.
Çok temiz demeye oldu. Attıkları skill shot'lara bak Allah'ım. Geldim de oha nereye?
Ne? Abi ciddi olamazsın ya.
Geldim geldim geldim. He. Seni öldürmesin diye birazcık şey yaptım ama.
İstesem gidemem ha ultimle oraya.
Ne yapalım?
Bu yaşandı mı gerçeği? Adam öldükten sonra Q mu attı?
Nedir?
Ne? Nasıl?
Nazlı ya.
Adam bütün E'lerini bana attı. Ya hocam hiç skill kaçırmaz mısın acaba? <laughs> Öldüm değil mi bu salaklık yüzünden? Evet.
Ne oldu? Bak buldum. Yat oğlum aşağı.
Maşallah onun mesafesi ne kadar kısaymış öyle.
Ha, güzel güzel, hoşuma gitti benim.
<laughs> Sıska, sıska öldün ki. Baksana oğlum değmiyor ama
Çok güzel ya, haritaları beğendim.
değiyor.
Hiç adam ölmeden öldüremedim mi ya?
Jhin'in de canı full.
<laughs> Şuna şöyle bir küçük bir demet.
Güzel.
Çıkayım. Oha! İyiymiş. Musta hazır mısın?
Sesim geliyor mu?
Ya.
Benim internetim nerede?
O herkes gitti lan oyundan, herkes düştü.
Oyuna ne oldu?
Oyundan herkes düştü. Lan takımda 4 kişinin oyuna gitti.
Abi.
Karşı takımda herkes duruyor ama. 4 kişi var, AFK tek başımayım.
Sen kimle savaşıyorsun?
Karşı takımın hepsiyle.
Ya abi ciddi misin ya?
Bir dakika, bir dakika dur, şunun nefesini alacağım. Dur alacağım.
Abi şaka gibi oyun gitti.
Al Mustafa al. Ah.
Ya nasıl tutuyor bunlar? Bir saygı yok mu ya?
Karşı Egon'un varını sikeyim.
Baksana ya.
Aha geldim.
Yanlışlıkla kaçmam peki.
Vurdum, damage'im mükemmel değil.
Sana hayırlı işler. Ben minyon kesiyorum. Ananı.
O ne lan? Ters kulere.
Şu Mundo'ya dalacağım mı artık tipine sıçtı?
Ama 4 kişi gidiyoruz. Sapık. Kaçtım tek flash'ta.
Evet abi.
Tek flash'ta uçtu gitti. Görüşürüz.
Evet. Tek flash'la evine gitti. Adama neyi bekliyorsun acaba ya?
Kafasına attım adamın ultiyi.
Ya oğlum beni
<laughs> İstesem yapamam ya.
nasıl tuttu peki?
Adamı yanlışlıkla kaçırdım mı?
Efe. Efe. Standan stana girdim.
Ne oluyor lan?
Çıktım. Vallahi çıktım.
Don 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 don. Şey öldürmüşsün. Adamı 5 kişi kesiyoruz. Attı kaçtı ya. <laughs> Oğlum peşinden geldi.
Bir adamı kesmek için bütün harita seferber oluyor.
Oğlum. Ulti bile atardım da yok. Tut onun atı. Bak var ya kesin buraya.
Arkaya döndü büyük ihtimal.
Yok yok, dönse görürdük.
Demek dönse gördük. Dönse görürüz Efe, Allah Allah. Aa!
Şimdi gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Supportumuz önüme geçmiyor ya. Bırak Mustafa ben.
Maşallah bu kadar hasarınız vardı da evde mi sakladınız? Lan vuramadan öldü. Bu kim ya?
Bana da lazım.
O can vermiyor yalnız. Ha, bu da temiz bir ölümümüz var gibi.
Öldüm.
Şu Lux'ı demeye kalmadan attın ama biraz sanki Viego'yu tuttu ya bir de.
Hayır ya ama buraların hepsini ben iz yaptım. Yuvarlacık yuvarlacık böyle. Oha, adamı tek yedi. Oha! Adamı ne yaptı?
<laughs> Öldü.
Donk. <laughs> Aha. Çok güzeldi.
Tuttu ama tutamadı, güzel.
Öldü. Oy, 3 kişi kalktı. Atlamış da orayı da attım.
W'mu bekleyeyim dedim de fight bitti anasını.
<laughs> Bizimkiler iyi oynamaya başladı ya.
Ben orada mıyım?
Gör.
Ya şimdi yana gideyim dur.
Arkanızda bir şey var ha.
Görüyorum.
Benim orada o kadar partiye benim karakterde. Aa ne kadar güzel desen. Sen ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi.
<laughs>
<laughs> Herkes niye Zhonya basıyor?
Adam 3'te 3 attı, sıçarım ya. Olup biliyor.
3 kişi orada. Oha. Git görünmez ol, git görünmez ol.
Sen gerçekten git görünmez ol ya.
Oy. Bir tık çok mu demek bulmuş? Meja'yı mı alsam?
Görüşürüz.
Almıyorum, çok para.
Burası beni aşar.
Gitmeyi de bilmiyormuş. Alırdık yani.
Niye almadık? Hadi oturalım Morgan'a. Ya bir git sapık herif ya. Allah Allah. Öldüm ha. Karşılıklı Zhonya bastık adamla. Bir çıkıyor.
Vay, yarı can attım.
Çıkmıyormuş, görüşürüz. Çok gittim lan.
Çünkü baron alıyor.
Oğlum o damage ne? Tak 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 yaptı, öldüm ya. Ben niye tek yemeye başladım?
Ha, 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 hoş, hoş.
Eşyalar 901 mi?
Ya barın almışsınız. Ne adam kesiyordum. Hoş lan. Ha, sen de görünmez ol, ben de görünmez. Ha.
Oha! Morgan'ın demek. Bir Tristan'a kesemediniz be.
Adama kimse vuramadı ki. Bak bak. O bir oraya zıplıyor, bir oraya zıplıyor. Ha, oraya zıpladı.
Geldim ki.
Onu da düz vura vura kesti.
Benim ki o.
Çalmadın mı? Çaldın çaldın. Çaldı. Zonya'ya bak. Flash W'ya bak.
Çaldım çaldım.
Allah'ım.
Bekleyin bekleyin. İtme bitirme. Adamı keselim. <laughs> Vurma oğlum.
Benim seri maçım.